Arkadaşlar herkese merhaba. A Y T kampı konu anlatım videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki konumuz diziler konumuzun üçüncü videosu arkadaşlar. Ve aritmetik diziyi anlatacağız bu videomuzda. Hemen gelin konumuza başlayalım arkadaşlar. İlk önce aritmetik dizi ne demek? Onu anlatalım arkadaşlar. Aritmetik, aritmetik dizi demek arkadaşlar, ardışık iki terimi arasındaki fark daima sabit olan dizilere biz aritmetik dizi diyoruz arkadaşlar. Yani birinci terimle ikinci terim arasındaki farkla, ikinci terimle üçüncü terim arasındaki farkla, üçüncü terimle dördüncü terim arasındaki farkla, bla bla bla, yüzüncü terimle yüz birinci terim arasındaki fark. Bunların hepsi birbirine eşit olursa, yani ardışık iki terim arasındaki fark daima sabitse biz bu dizilere aritmetik dizi diyoruz arkadaşlar. Bu aritmetik dizideki o aradaki farka da arkadaşlar, hani ardışık iki terim arasındaki fark dedik ya, o farka da ortak fark diyoruz arkadaşlar aritmetik dizide. Şimdi burada ortak farkı R ile göstermiş arkadaşlar ama arkadaşlar normalde ortak fark aslında D ile gösterilir. Yani İngilizce difference'dan geliyor zaten. Baş harfi D, ortak fark ve ben de D'yi kullanmayı tercih ederim arkadaşlar. Mesela A iki ile A bir arasındaki fark, A üç ile A iki arasındaki fark, bla bla bla, A N ile A N eksi bir arasındaki fark D'ye eşit olacak arkadaşlar. Yani ortak farka eşit olacak. Bu durumda bakın A bir A bire eşit. A iki A bir artı D olacaktır. A üç A bir artı D artı D'ye eşit olacaktır. Yani A iki artı D'ye eşit olacaktır. Yani A bir artı iki D oldu dikkat ederseniz. A dört bu şekilde yazarsanız A bir artı üç D olacaktır. Yani A N arkadaşlar A bir artı, bakın burası dörtgen, burası üç oluyor. Üçgen iki oluyor D'nin katsayısı. N ne olacak? Buradaki D'nin katsayısı N eksi bir çarpı D olacak burası. İşte buna A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı D ifadesine aritmetik dizinin aritmetik dizinin genel terimi deriz arkadaşlar. Ve çok önemlidir. Yani örneğin mesela siz A onu yazmak istiyorsunuz A bir cinsinden. A bir artı dokuz D diye yazabilirsiniz. Ya da e, örneğin A bir cinsinden yazmak istemiyorsunuz. A üç cinsinden yazmak istiyorsunuz. O zaman A üç artı yedi D yazabilirsiniz. Bakın üç artı yedi on yapıyor. bir artı dokuz on yapıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Anlaştık mı? Tamam. Ve ben D kullanacağım dediğim gibi.
Evet, A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı D ifadesi çok önemli bizim için arkadaşlar. Aritmetik dizinin genel terimi, yani kuralı arkadaşlar. Bakın burada e, demiş ki A N vermiş, B N vermiş, C N vermiş. altı, dokuz, on iki, üç N artı üç şeklinde gidiyor. Bakın aradaki fark ne? üç dikkat ederseniz. Yani birinci dizinin ortak farkı kaç arkadaşlar? üç. B N eşittir dokuz, beş, bir, eksi üç diye gidiyor. dörder dörder azalarak gidiyor dikkat ederseniz. Ve genel terimi on üç eksi dört N. Arkadaşlar on üç eksi dört N. Bu dizinin ortak farkı ne? Bu aritmetik dizinin ortak farkı ne? Eksi dört. Niye? Çünkü dört dört azalıyor arkadaşlar. Örneğin C N dizisinde dört, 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 dört vermiş. Yani sabit bir dizi var, vermiş. Ortak fark nedir burada? Sıfırdır tabii ki arkadaşlar. Evet. Şimdi aritmetik dizilerin arkadaşlar genel terimi A çarpı N artı B şeklinde olmak zorundadır. Yani K çarpı N artı M demiş. Fark etmez. Buradaki K'nın K arkadaşlar ortak farkı verir size. Yani mesela A N eşittir dört N artı üç ise oradaki dört arkadaşlar N'nin katsayısı bize ortak farkı verir. Mesela A N eşittir eksi dört N artı üç ise diyelim ki oradaki N'nin katsayısı eksi dört bize yine ortak farkı verir. Eğer pozitif olursa ortak fark artan bir dizidir. Negatif olursa azalan bir, bir, bir dizidir arkadaşlar. Zaten N yoksa sabit bir sayıdan oluşuyorsa sabit dizidir ve ortak farkı da nedir tabii ki sıfıra eşittir diyebilirsiniz. Mesela birinci örneği vermiş. A N eşittir N artı on iki bölü yedi aritmetik dizisinin ortak farkı kaçtır? Bunu şöyle gösterebilirsiniz örneğin. Şurayı bir bölü yedi çarpı N artı on iki bölü yedi diye, diye yazabilirsiniz. Şuradaki N'nin katsayısı bize ortak farkı verir. Yani D'yi verir arkadaşlar. Yani difference. D, D baş harfi oradan geliyor, tamam mı? Ya da böyle yazmak istemediniz. A ikiden A biri çıkartırsınız arkadaşlar. Ortak farkı bulursunuz. A iki ne? N yerine iki yazdınız on dört bölü yedi. A bir ne? N yerine bir yazdınız on üç bölü yedi. E aradaki fark kaç olur arkadaşlar? bir bölü yedi. Alın size ortak fark. Ya da A yüzden A doksan dokuzu çıkartın. Gene ortak farkı bulursunuz. Bir şey değişmez arkadaşlar. Yani bu şekilde de yazabiliriz. Evet. Hemen ikinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Bir A N ops. Nereye gidiyor? Pıtı pıtı pıtı. Uçtu gitti. Evet. Ne oluyor be? Bekle. Evet. İkinci örneğimize baktığımızda A N aritmetik dizisinde A bir on iki ve ortak fark üç olduğuna göre dizinin genel terimini bulunuz demiş. Neydi dizinin genel teriminin formülü arkadaşlar? A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı D diye yazabiliriz. Yani A N eşittir A bir ne? on iki artı N eksi bir çarpı D ne arkadaşlar? üç. Yani bu ifadeyi düzenlersek üç N eksi üç artı on ikiden üç N artı dokuz diyerek dizinin genel terimini yazmış oluruz arkadaşlar. Oldukça Basit bir şey. Öyle zor bir şey değil arkadaşlar. Evet. Üçüncü örneğimize bakacak olursak A N aritmetik dizisinde A bir eşittir eksi dört ve ortak fark üç olduğuna göre bu dizinin on yedinci terimi nedir? Yani A on yedi eşittir A bir artı n eksi bir çarpı D olduğu için on altı D diye yazabiliriz. A biri ne vermiş? Eksi dört vermiş. Artı on altı çarpı ortak farkı ne vermiş? üç vermiş. on altı çarpı üç kırk sekiz. kırk sekizden dört çıktı, ne kaldı? kırk dört. Yani o dizinin on yedinci terimi neymiş? kırk dörde eşitmiş diyebiliriz arkadaşlar. Anlaştık? Evet. Hemen diğer sorum sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Aritmetik dizinin özellikleri. Şimdi biraz önce de söyledim aslında. A n'i illa A bir cinsinden yazmak zorunda değilsiniz. A n'i A beş cinsinden de yazabilirsiniz. A P cinsinden de yazabilirsiniz. A n'i A P cinsinden yazmak istiyorsunuz arkadaşlar. A n eşittir A P artı n eksi P çarpı D yazabiliriz arkadaşlar. Bu bir önemli bir şey. Yani illa her zaman A birden yola çıkarak denklem yazmak zorunda değiliz arkadaşlar. Bu bir. İki, bir aritmetik dizinin ortak farkı pozitif olduğunda söyledim biraz önce. Dizi artan, ortak farkı negatif olursa dizi azalan, ortak farkı sıfır olursa da dizi ne olur? Sabit dizi olur demiş. Örnek vermiş. üç n artı yedi dizisinin ortak farkı üç olduğundan dizi artandır. B n eksi iki n artı beş dizinin ortak farkı eksi iki olduğundan dizi azalandır. C n eşittir yedi dizisinin, şuraya şöyle parantez koyalım. Dizisinin ortak farkı sıfır olduğundan sabit dizidir demiş. Güzel. Peki ikinci önemli şey ne? İkinci önemli şey. Bir aritmetik dizide bir terimden eşit uzaklıktaki, yani sağındaki ve solundaki eşit uzaklıkta olacak ama dizilerin, terimlerin toplamının yarısı o ortadaki terimi verir her zaman. Yani A n eşittir. Bunu da A n artı K artı A n eksi K bölü iki diye gösteririz. Mesela örnek vermiş. A iki A bir ile A üçün toplamının yarısıdır. Çünkü A iki A bire de bir birim uzaklıktadır. A üçe de bir birim uzaklıktadır. Yani eşit uzaklık. Hani sayısal olarak. Anlaştık mı? Mesela A bir artı A üç A yedi demiş mesela. A yediyi nasıl yazabilirsiniz mesela? A bir artı, burada yazmışlar ama mesela daha da arttırabilirim ben bunu. A bir artı A on üç bölü iki diye yazabilirim. Çünkü A yedinin A on üçe olan uzaklığı altı birim. A bire olan uzaklığı da altı birim. A bir artı A on üç bölü iki. Bakın bir ile on üçün toplamının yarısı ne yapıyor? yedi yapıyor. Yani oradan da yapabilirsiniz. İndisleri toplayıp ikiye bölerseniz diye buradaki yediyi bulursunuz arkadaşlar. Mesela A iki cinsinden yazmak istiyorum. A iki artı A on iki bölü iki diye de yazabilirim. Mesela A üç cinsinden yazmak istiyorum. A üç artı A e, ne olur? on bir bölü iki diye de yazabilirim. Mesela A dört cinsinden A dört artı A on bölü iki diye de yazabilirim arkadaşlar. Burası çok önemli.
Yani bir aritmetik dizide bir terimden eşit uzaklıkta olan terimlerin toplamının yarısı her zaman o ortadaki terim eşittir. Yani aritmetik ortalaması çıkar her zaman arkadaşlar. Ve üçüncü önemli şey, yani bir genel terim, iki ortadaki terimi bulma, üç bir de ilk n tane teriminin toplamı arkadaşlar. Yani S N dediğimiz dizilerde en başında da anlatmıştık. Aritmetik dizide S N'in bir kuralı var. İlk terimle son terimi toplayıp ikiye bölüp terim sayısıyla çarpıyoruz. Hani Gauss formülü vardı ya arkadaşlar. İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı. İşte o. Yani A bir artı A N bölü iki çarpı N yaptığınızda direkt aritmetik dizide ilk n tane teriminin toplamını bulursunuz. İsterseniz buradaki A N'i arkadaşlar A bir artı N eksi bir çarpı D diye yazıp, yani buradaki S N'i şöyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. N bölü iki çarpı A bir artı A N diye yazabilirsiniz. A N'i de A bir artı N eksi bir çarpı D olarak yazarsanız buradaki S N'i N bölü iki çarpı A bir artı A bir artı N eksi bir çarpı D diye yazarsak buradaki S N'i istersek arkadaşlar N bölü iki çarpı iki A bir artı N eksi bir çarpı D olarak da ne yapabiliriz arkadaşlar? Gösterebiliriz. Bu da üçüncü önemli şey. Yani ilk n tane teriminin toplam formülü arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakalım örnek dördümüzde ne sormuşlar arkadaşlar. Bir aritmetik dizinin dördüncü terimi dokuz. on beşinci terimi elli üç olduğuna göre dokuzuncu terimi kaçtır demiş. Şimdi on beşinci terim yani A on beşi elli üç vermiş. E, dördüncü terimi yani A dördü dokuz vermiş. Ben o zaman A on beşi A dört cinsinden yazayım. A dört artı kaç D olacak burası? on bir D olacak. Burası elli üç. dokuz artı on bir D'den elli üçten dokuz çıktı kırk dört. on bir D eşittir kırk dörtten. D ne geldi? Ortak fark. Arkadaşlar ortak farkı bulmak çok önemli bir şeydir aritmetik dizide. Tamam mı? D'yi dört bulduk arkadaşlar. E bize ne soruyor? dokuzuncu terim. Mesela A dokuzu ben A dört cinsinden yazabilir miyim? A dört artı beş D diye yazabilirim. A dört ne? dokuz artı beş çarpı D ne? dört. beş kere dört yirmi artı dokuzdan yirmi dokuz diyerek A dokuzu bulabilirim arkadaşlar. Anlaştık mı? Değil mi? Evet. Beşinci örneğimize bakalım hemen ne diyor? <clears throat> Çok pardon. A n eşittir K eksi yedi çarpı n kare artı dört n artı k dizisi aritmetik dizi olduğuna göre K artı A K toplamı kaçtır? Arkadaşlar e, n'li bir ifade olması lazım. Yani aritmetik dizi olması için mesela üç n artı beş gibi bir şey olması lazım. N kareli bir ifade olamaz. Yani buranın gitmesi lazım. O zaman buranın sıfır olması lazım. Burası sıfırsa o zaman K'nın yedi olması lazım. Demek ki A N aslında neymiş? dört n artı yediymiş arkadaşlar. Bize ne soruyor? K artı A K'yı soruyor. K'yı ne bulduk? yedi. Artı A yediyi bulmamız lazım. Buradan gidip A yediyi bulabiliriz arkadaşlar. N yerine yedi yazarsak yirmi sekiz artı yediden otuz beş geldi burası. Yani burası yedi artı otuz beş oldu. O da ne olur arkadaşlar? kırk iki diyerek sorumuzu çözeriz arkadaşlar. Tamam. Peki.
Hemen altıncı örneğimize bakalım arkadaşlar. Örnek altımıza. Ne diyor? A altı eşittir dokuz, A yirmi altı eksi A yirmi üç eşittir yirmi dört olduğuna göre A yedi kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar A yirmi altı ne demek? A yirmi altı A bir artı yirmi beş D demek. Eksi A, A yirmi üç ne demek? A bir artı yirmi iki D demek. Yani eksiyi de dağıtırsak eksi A bir eksi yirmi iki D eşittir yirmi dört geldi. Bakın A birler gitti. Buradan üç D eşittir yirmi dört geldi. D eşittir sekiz geldi. Ortak farkı bulduk arkadaşlar. Bana ne soruyor? A yediyi soruyor. Ben A yediyi A altı artı D diye yazabilir miyim? A altı ne? dokuz. D ne? sekiz. dokuz artı sekizden A yedinin on yedi olduğunu hesaplamış olurum arkadaşlar. Tamam. Peki. Ve yedinci örneğimize baktığımızda arkadaşlar A N aritmetik dizisinin ardışık üç terimi sırasıyla iki x eksi üç, üç x artı altı ve beş x artı yedi olduğuna göre x kaçtır demiş. Arkadaşlar bunlar ardışık terimlerse üç x artı altı, iki x eksi üç ile beş x artı yedinin toplamının yarısı olması lazım. Çünkü eşit uzaklıkta olan terimlerin toplamının yarısı ortadaki terime eşitti. Yani üç x artı altının iki x eksi üç ile beş x artı yedinin toplamının yarısı olması gerekiyor. Buradan çarparsak altı x artı on ikinin iki, beş, yedi x yaptı buradan artı dörde eşit olması lazım. Yani buradan x'in sekize eşit olması lazım ki bize de neyi soruyor zaten? X'i soruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci örneğimizde devam ediyoruz. Bakalım ne demiş sorumuzda. A N bir aritmetik dizisinde A yedi artı A on dokuz eşittir yirmi dört olduğuna göre A on üç kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın burada şunu görürseniz A on üç A yedi ile A on dokuzun toplamının yarısıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü yedi artı on dokuz yirmi altı bölü ikiden on üç yapıyor. Dikkat ettiniz mi? Yani eşit uzaklıkta. E o zaman burası yirmi dörttü zaten. yirmi dört bölü ikiden burası ne olur arkadaşlar? on iki diyebiliriz. Evet, hemen dokuzuncu örneğimize baktığımızda A, B, on dokuz, C ve D terimleri bir aritmetik dizinin ardışık terimleridir. Buna göre A artı B artı C artı D toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar on dokuz B'ye ve C'ye eşit uzaklıkta. O zaman B artı C bölü ikinin on dokuza eşit olması lazım. Yani buradan B artı C'nin otuz sekiz olması gerekiyor. on dokuz aynı zamanda A'ya ve D'ye de eşit uzaklıkta. O zaman A artı D bölü ikinin yine on dokuza eşit olması lazım. Yani A artı D'nin de otuz sekize yine eşit olması lazım. E bunların toplamlarını soruyor. Yani A artı B artı C artı D'yi soruyor. iki çarpı otuz sekiz ne yapar? yetmiş altı diyerek sorumuzu çözmüş oluruz dokuzuncu örneğimiz arkadaşlar. Evet, onuncu örneğimize bakacak olursak A N aritmetik dizisinde A altı eşittir yedi, A on bir eşittir yirmi yedi olduğuna göre A N dizisinin ilk yedi teriminin toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi A N ilk yedi teriminin toplamı yani S yedi diyor arkadaşlar. Ne demek bu? yedi bölü iki çarpı A bir artı A yediyi bulmamız lazım. Hatta A yediyi de A bir artı altı D diye yazarsak arkadaşlar, buradan S yedi eşittir yedi bölü iki çarpı iki A bir artı altı D'yi hesaplamamız lazım. O zaman A bir ve D'yi bulursak biz bu soruyu çözeriz. Bulur muyuz? Buluruz. Buradan A on bir eşittir A altı artı beş D diye yazarsak burası yirmi yedi eşittir yedi artı beş D olursa beş D eşittir yirmiden D eşittir dört geldi arkadaşlar. Peki D dört ise arkadaşlar A altı da A bir artı beş D olduğuna göre A altı yediye eşit. A bir artı beş çarpı D de ne yapar? yirmi yapar arkadaşlar. Buradan A bir ne olur arkadaşlar? yedi eksi yirmiden eksi on üç oldu arkadaşlar. Bunu da bulduk. A bir de bulduk. O zaman buradaki S yedi eşittir yedi bölü iki çarpı iki A bir yani eksi yirmi altı artı altı çarpı D. altı kere dört yirmi dört oldu burası. Eksi yirmi altı ile yirmi dört toplarsak buradan eksi iki geldi. Yani S yedi eşittir yedi bölü iki çarpı S iki oldu. Şey eksi iki oldu. İkiler birbirini götürdü. Şurada bir eksi var. S yedi eşittir eksi yedi diyerek sorumuzu çözmüş oluruz arkadaşlar. Anlaştık? Peki. Hemen on birinci örneğimize bakacak olursak arkadaşlar, yirmi üç ve yüz kırk üç sayılarının arasına yirmi üç ve yüz kırk üç sayılarının arasına artan bir aritmetik dizi oluşturacak şekilde dokuz terim daha yerleştiriliyormuş. Yani buraya dokuz tane terim yerleştiriliyormuş. Oluşan dizinin beşinci terimi nedir demiş. E şimdi şurası A bir. Şurası ne olur? A bir. dokuz da burada var. A on, A on bir. Yani şuranın da A on bire eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Yani şurası A on bir. O zaman ben buradan A on biri A bir cinsinden yazayım. A bir artı on D yazsam. A on bir ne? yüz kırk üç eşittir. A bir ne? yirmi üç artı on D. Buradan yüz yirmi eşittir on çarpı D'den. Buradan D ne gelir arkadaşlar? on iki geldi arkadaşlar. Peki bana ne soruyor? beşinci terim. Yani A beşi soruyor. Yani A bir artı dört D'yi soruyor. A bir ne? yirmi üç artı dört çarpı D ne? on iki. Yani kırk sekiz artı yirmi üç ne yapar arkadaşlar? yetmiş bir mi yapar? yetmiş bir diyerek sorumuzu çözmüş oluruz arkadaşlar. Tamam. Evet. Arkadaşlar orijinal bilgi notu vermiş bir tane. Diyor ki bir aritmetik dizide x artı y eşittir z artı t olduğunda A X artı A Y A Z ile A T'nin toplamına eşittir. Yani indislerin toplamları eşitse eğer o zaman bu terimlerin toplamı da eşittir diyor. X ile Y'nin toplamı Z ile T'nin toplamına eşitse o zaman A X artı A Y ile A Z artı A T de birbirine eşittir demiş. Yani A N aritmetik dizisinde A on üç artı A otuz dokuz eşittir üç yüz yirmi beş ise bakın on üç ile otuz dokuzun toplamı ne yapar? elli iki. on yedi ile otuz beşin toplamı ne yapar? O da elli iki. O zaman direkt bunun da üç yüz yirmi beşe eşit olduğunu söyleyebilirsiniz diyor.
Bir daha söylüyorum. on üç ile otuz dokuzun toplamı elli iki. on yedi ile otuz beşin toplamı elli iki. Bir üstteki kuralı kullanmak. Ha hocam ben bu kuralları bilmiyorum. Hiç de önemli değil. Buradan A on üçü gider. A bir artı on iki D diye yazarsın. Artı A otuz dokuzu A bir artı otuz sekiz D diye yazarsın. Eşittir üç yüz yirmi beş gelir. Buradan ne gelir? iki A bir artı elli D mi yapıyor? elli D eşittir üç yüz yirmi beş diye bir şey geldi. Peki bize ne soruluyor buradan? A on yedi, A bir artı on altı D artı A otuz beş, A bir artı otuz dört D'yi soruyorlar. E bu da ne yapar? iki A bir artı elli D yapar. E bulduk zaten, yukarıda vardı. E o da üç yüz yirmi beşmiş deyip sorumuzu çözebiliriz arkadaşlar. Anlaştık mı? Tamam. Yani illa böyle formülleri falan çok da bilmeye gerek yok arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Devam edecek olursak on üçüncü örneğimizde ne diyor arkadaşlar? on üçüncü örnekte bir aritmetik dizide ilk n terim toplamı S n olmak üzere S on eksi S altı eşittir on sekiz olduğuna göre S on altı kaçtır demiş. Arkadaşlar S on neydi? S on şurada yazacak olursak S on. on bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı D. Yani on verirsek buraya dokuz D arkadaşlar. Yani bu neye eşitmiş? on sekize eşitmiş arkadaşlar. S on. Peki S altı ne? S altı o da altı bölü iki çarpı iki A bir artı beş D arkadaşlar. Bu neye eşit? Pardon, S on on sekize eşit değil. Çok özür dilerim. Ee, S on bu. S on eksi S altı on sekize eşit olacak. Peki buradan şu işlemi yapalım. on bölü iki beş yapar. beş çarpı iki A bir on A bir artı beş kere dokuz kırk beş D geldi burası. Burayı düzenlersek altı bölü iki üç, üç çarpı iki A birden buradan altı A bir artı on beş D geldi. Şimdi bundan bunu çıkartacağız arkadaşlar. Buradan dört A bir artı otuz D eşittir on sekizmiş arkadaşlar. Yani iki A bir artı on beş D dokuza eşitmiş arkadaşlar. Peki bana ne soruyor? S on altı. S on altı ne? on altı bölü iki çarpı iki A bir artı on beş D. Aha da bitti. E, burası zaten yukarıda bulmuştuk dokuz arkadaşlar. on altı bölü iki sekiz. sekiz kere dokuz ne yapar? yetmiş iki diyerek sorumuzu çözeriz arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Devam edelim arkadaşlar. Örnek on dördümüze. Ne diyor örnek on dörtte? Genel terimi A N eşittir üç N artı olan bir aritmetik dizinin ilk on altı teriminin toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şöyle bir düzelteyim tekrardan burayı. Ee, olan aritmetik ilk on altı teriminin toplamı arkadaşlar. Yani bize S on altıyı soruyor. Yani on altı bölü iki çarpı iki A bir artı on beş D'yi soruyor arkadaşlar. Yani sekiz çarpı iki A bir artı on beş D'yi soruyor arkadaşlar bize. Peki ilk on altı teriminin toplamı diyor arkadaşlar. Ve A N'i vermiş. Peki A biri bulabilir miyim ben buradan? Bulurum. A bir ne? A bir.
N yerine bir yazarsam dokuz. Peki D ne? Şuradaki N'nin katsayısıydı arkadaşlar. Ortak fark üç. E, A biri de biliyorum, D'yi de biliyorum. Artık soruyu çözerim. sekiz çarpı iki A bir on sekiz yapar burası. Artı on beş çarpı üç kırk beş yapar burası. E, buradan sekiz çarpı kırk beş artı on sekiz ne yapar? elli üç altmış üç yapar. Bunları da çarparsak üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki. altı kere sekiz kırk sekiz, iki de elde var. beş yüz dört diyerek sorumuzu çözmüş oluruz arkadaşlar. Evet. on beşinci örneğimize bakalım hemen. Ne diyor on beşinci örneğimizde arkadaşlar? Yaşları toplamı yetmiş iki olan sekiz kardeşin yaşları bir aritmetik dizi oluşturmaktadır. E, en küçük kardeş dört yaşında olduğuna göre en büyük kardeş kaç yaşındadır? Yani size A birin dört olduğunu vermiş. Size A sekizin kaç olduğunu soruyor arkadaşlar. Peki yaşları toplamı ne? yetmiş iki. S N. Kaç kardeş? sekiz kardeş. sekiz bölü iki çarpı A bir artı A sekiz değil miydi burası arkadaşlar? A bir artı A sekiz bölü iki çarpı terim sayısı. Ya da N bölü iki çarpı A bir artı A N. Değil mi? Buradan sekiz bölü iki dört yapar. yetmiş ikiyi dörde bölersek on sekiz mi gelir? on sekiz eşittir A bir artı A sekiz yapar. Peki buradan on sekiz eşittir A bir kaç? dört artı A sekiz. Buradan A sekizin on dörde eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani hiç aritmetik dizi kullanmadan da bunu zaten normal sayılar konusunda atıyorsunuz. Ardışık sayılar konusunda yapıyorduk bu tarz soruları. O şekilde en küçüğüne dört dersin. Sonra dört artı x dersin. Öbürüne dört artı iki x dersin. Bu şekilde de yapabilirsin. on altıncı örneğimize bakacak olursak arkadaşlar. Bir konveks sekizgenin bir iç açısının ölçüsü altmış beş derece. Aritmetik dizi oluşturan diğer iç açıların ölçüleri de yüz on beş derecedir. Buna göre en büyük iç açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Şimdi sekizgenin ilk önce işte iç açılar toplamını bulalım. Yani n eksi iki çarpı yüz seksen de arkadaşlar düzgün. Ee, yani bir konveks sekizgenin düzgün olması gerekmiyor. Yani altı çarpı yüz seksen. altı çarpı yüz seksen ne yapar? bin seksen derece yapar. Yani sekizgenin iç açılar toplamı bin seksen. O zaman bin seksen eşittir. Bir tane ilk bir tane iç açısının ölçüsü altmış beş. Sonra ne var? Artı. E, diğeri en, en küçüğü yüz on beş. yüz on beş artı öbürü yüz on beş artı D olacak. Öbürü yüz on beş artı iki D olacak. Şimdi bu gidecek gidecek gidecek. yedi tane olacağı için yüz on beş artı altı D'ye kadar gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi buradan da bunu toplarsak bin seksen eşittir altmış beş artı yedi tane yüz on beş var. Yani yüz on beş çarpı yedi artı D artı D parantezini alınca hatta bir artı iki artı kaça kadar gidecek? altıya kadar gidecek. Tamam. Buradan şurayı toplarsak altı kere yedi kırk iki bölü ikiden şurası yirmi bir geldi arkadaşlar. Yani bin seksen eşittir altmış beş artı yüz on beş çarpı yedi ne yapar? yüz on beş çarpı yedi çarpalım. beş kere yedi otuz beş. Buradan yedi kere bir yedi, üç de elde var. Burası sıfır geldi. Elde var bir. sekiz yüz beş geldi burası. sekiz yüz beş artı yirmi bir D geldi arkadaşlar. Şimdi yüz beş artı seksen beş e, yüz beş mi? sekiz yüz beş ya. sekiz yüz beş artı altmış beş ne yapar arkadaşlar? Burası sekiz yüz yetmiş mi yaptı? sekiz yüz yetmiş. Burası bin seksen eşit artı yirmi bir D geldi buradan. bin seksenden sekiz yüz yetmişi çıkartırsak e, iki yüz on mu geliyor? iki yüz on eşittir yirmi bir D geldi. Buradan D eşittir on geldi. Ortak farkımız olmuş. Bize neyi soruyor? En büyük iç açının ölçüsü. Neydi? yüz on beş artı altı D. Yani yüz on beş artı altı çarpı on. O da ne yapar? yüz yetmiş beş derece mi yapar arkadaşlar? yüz yetmiş beş diyerek sorumuzu çözmüş oluruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Tamam. Evet arkadaşlar. Peki. Ee, ne oldu? O zaman aritmetik dizimizi e, burada bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.